Hepinize merhaba sevgili dostlarım. Yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere başıma gelen çok tuhaf bir şey söyleyeceğim. İnanması belki gerçekten size güç gelebilir. Ben de inanamadım. Defalarca girdim çıktım, girdim çıktım hesabıma. Baktım ki fiyat hala aynı. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Bundan yıllar yıllar önce adamın biri Bitcoin'de yani Bitcoin hesabına 2 dolar atıyor. Yıllar sonra aklına geliyor ve hesabına gelip bakıyor ki 2 dolar 1 milyon dolar olmuş. Bilmiyorum bu haber hatırlayanlar var mı aranızda? Kripto paraya satın alarak parasını katlayan yani bir adam vardı. Bu adamı duydunuz mu duymadınız mı hiç bilmiyorum. Duymayanlarınız varsa da internetten araştırıp bakabilir. Ben de bundan yani benim başıma o tarz bir şey geldi. Tabii 1 milyon dolar olmadı tabii ki de çok isterdim öyle bir şey olmasını. Ama şöyle söyleyeyim ben size. Bundan yıllar önce, yani yıllar önce derken aşağı yukarı nasıl diyeyim size 2015'te, tabii 2015'te Bitcoin hesabıma şöyle söyleyeyim ben Bitcoin hesabıma yani bir akrabamın tavsiyesiyle 500 lira yatırıp kripto para satın aldım. Yani 500 liralık bir kripto para satın aldım. Daha sonra 3-4 gün boyunca sürekli işte kripto para borsasını takip ettim. Hani nasıl oluyor, nasıl işliyor, ne oluyor, ne olmuyor, nasıl hani alım satım yapılıyor. Ve kafamı yoramadım. Yani bana göre değil dedim. İşte borsayı takip edeceksiniz. İşte alacaksınız. Atıyorum 3 kuruşa alacaksınız. 5 kuruşa satacaksınız. Sürekli bunları yapmanız gerekiyordu. Tabii ben bununla uğraşmak istemedim. Tabii aynı zamanda çevremdeki birkaç arkadaşım boş vakti olduğu için kripto paraya para yatırarak yani kripto para satın alarak öyle söyleyeyim. Kripto para satın alarak işte 500 lirasını 1000 lira yaptı. İşte 1000 lirasını 2000 lira yaptı. Yani tabii bunun için çok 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 uğraşmanız gerekiyor. Sürekli borsayı takip etmeniz gerekiyor. Sürekli sürekli hasat yapmanız gerekiyor. Ondan sonra dedim ki ya ben bununla uğraşamam dedim. Yani ben beceremem dedim. Yani kafamı yoramam dedim. Hani yapmam gereken daha önemli işlerim var dedim. Hani ne kadar yalan ne kadarı doğru, gerçekten hani kripto para para kazandırıyor mu? Ben bunlarla ilgili aklıma çok fazla şüphe uyandırıcı şeyler oldu benim. Düşüncelerim oldu. Her neyse lafı çok fazla uzatmayayım. İşte bir arkadaşımın aşırı tavsiyesi üzerine Bitcoin hesabıma şöyle söyleyeyim Paribu diye bir hesap var, tamam mı? Yani borsa hesabı. Paribu'ya üye oldum. Dedi ki bana arkadaşım bak dedi gel dedi beni dinle buraya dedi para yatır. Yani sürekli al sat yap dedi. Borsayı takip et dedi. İşte 3 liraya çıktığı zaman dedi satın al dedi. Daha sonra dedi çıkacak o dedi. Onu dedi işte çıktığı zaman dedi 5 liraya sat dedi. Tekrar sattığın zaman dedi yine düşecek dedi. Takip et dedi. Borsa düştüğü zaman dedi 2,5 liraya al bu sefer dedi. Tekrar 4 liraya sat. Yani sürekli kafa yormam gerekiyordu. Hiç dedim oralı hani şey yapmayayım dedim. Neyse ben arkadaşımın sözünü dinledim. Gittim 500 liralık kripto para satın aldım. Yani Paribu hesabımdan 500 liralık kripto para satın aldım. İşte şimdi ben parayı satın aldım ya, ben zannediyorum ki hani böyle 5-10 dakikada bir sürekli kontrol edeceksin. İşte o işte mesela örnek veriyorum bir kripto para mesela bir bitcoin işte atıyorum şu anda çok pahalı da hani işte bir bitcoin 1 liraysa onu takip edeceksin. 2 liraya çıktığı zaman satın alacaksın onu. Satın aldıktan sonra tekrar borsayı takip edeceksin. İşte tekrar 1 liraya düştüğü zaman bu sefer satın aldığını 2 liradan ve 3 liradan satışa sunacaksın derken işte kar edeceksin bunlar. Tabii ben de bunu pek fazla uğraşmak istemedim. Neyse hesabıma 500 liraya yatırdım.
İşte sürekli gir çık gir çık hesabımı kontrol et. Kafamı yormak istemedim. Aradan 3-4 gün sonra ben bu parayı çektiğimde 500 lira 502 lira olmuştu. Yani bir işlem yapmadan yani 500 liraya 2 liralık bir fark gelmişti, öyle söyleyeyim size. Neyse başka bir şehre seyahat ettim ben, tatile gittim. Tabii üstümde de biraz para vardı benim. Dedim ki hani para yetmeyecek bari dedim paribu hesabındaki parayı çekeyim dedim 500 lirayı. Hani onu da dedim kendime takviye yaparım. Neyse gittiğim yerde kendi paramı harcadım, bitirdim. Sonra paribu hesabımdaki paraya ihtiyaç duydum. Para çekme talebinde bulundum. Yarım saat bir saat sonra 500 lira hesabıma tekrar geri yattı benim ama tabii o 500 lira yani 500 lira kendi kendine 2 lira artmıştı. Ondan sonra dedim ki hani o 2 lira dedim kalsın orada dedim. Hani sonra da çekemeyeceğim onu. Zaten çekilmez 2 liralık bir meblağ. Neyse işte o 500 lirayı da 3-4 gün içinde harcadım, bitirdim. Sonra ben telefonumdan paribu hesabını sildim. Yani paribu uygulamasını sildim, kaldırdım. Hani bundan sonra daha benim işim olmaz dedim. Para yatırmam dedim. Kripto parayla benim işim olmaz dedim. Yani benim kafamı çok fazla kurcaladığı için dedim hani ben paribu ve kripto paraya dedim kafa yoramam dedim kendi kendime. Sonra telefonumdan sildim attım paribu hesabımı, tamam mı? Bugün biraz önce internette dolanırken kripto paraya işte denk geldim. Ya dedim benim dedim bir zamanlar dedim 2015 yılından kalma dedim bir kripto para hesabım vardı. Paribu hesabım vardı. İçinde 2 lira mı 2,5 lira mı ne para vardı diye kendi kendime düşündüm. Sonra telefonuma tekrar paribu hesabını indirdim. Bakın şimdi esas konu burada. Paribu hesabımı indirdim. Ondan sonra bir gireyim bakayım ne var ne yok dedim. Şifremi de unutmuşum tabii ki. Şifre yenileyerek yeni bir şifre belirledim. Paribu hesabıma girdim. Bakın Allah sizi inandırsın. 2 liralık Bitcoin'im olmuş 888 lira 74 kuruş. Yani o kadar şaşırdım ki yani 6 senede 2 lira 6 senede 888 lira olmuş. Gerçekten böyle gözlerim fal taşı gibi oldu burayı görünce. Hani inanamadım. Gerçekten inanamadım. Demek ki gerçekten insanın başına böyle şeyler gelebiliyormuş dedim. Yani 2015 yılında yatırdım 2 lira şu anda 888 lira 74 kuruş olmuş. Ben bu parayı çekmeyeceğim arkadaşlar. Bugün ayın kaçı? 27 Şubat 2021 yılındayız. Ben bu parayı çekmeyeceğim. Ben bu parayı burada daha da tutacağım. Hiç ellemeyeceğim. Bakalım bu 888 lira birkaç sene içinde kaç para daha artacak çok merak ediyorum. Bu parayı çekmeyeceğim buradan. Bu videonun devamını da çekeceğim arkadaşlar birkaç sene sonra veya 6 ay sonra veya 5 sene sonra, Allah nasip kısmet ederse tabii ki öyle söyleyeyim. Ömrümüz yeterse. Bunu söylemek istedim. Bunu göstermek istedim arkadaşlar. Eğer zamanında Paribu'ya veya kripto paraya değerlendirme yapan arkadaşlarımız varsa bir girip baksın hesaplarına diye tavsiyede bulunuyorum. Söylemek istediğim benim bunlardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın dostlarım.